Merhabalar değerli erişilebilir iPhone'cular takipçileri. Bugün sizler için erişilebilir bir şekilde nasıl kura çekimi yaparız, bununla ilgili güzel bir uygulama anlatımı yapacağım inşallah. Anlatıma geçmeden önce hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve bu güzel videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Uygulamamızın adı Karar Çarkı.
Karar çarkı.
Uygulamaya girdikten sonra sol üst köşede Ekle butonuna tıklıyoruz.
Ekle. Düğme.
Fiske hareketiyle sağa doğru ilerleyerek isim metin alanına kura çekeceğimiz listeye bir isim veriyoruz.
İsim. Metin alanı.
Ben örnek olarak oluşturacağım listeye ne okusam diye bir isim vereceğim.
Ekrandan Braille girişi. Yön kilitli. Yatay. Ekran karşıda modu. Küçültülmüş. 6. Büyük E. Boşluk. N. 6 nok. O. K. U. S. A. M. Ne okusam.
Ardından sağa doğru fiske yaparak seçenek 1 denilen yere listede yer alacak seçeneklerden birini yazıyoruz.
Seçenek 1. Metin alanı.
Örnek olarak bir kitap ismi yazacağım.
Ekrandan Braille girişi. Yön kilitli. Yatay. Ekran 6 nokta. Büyük I, Z, I, M, boş, O, L, M, A, D, N, boş, A, S, L, A. Düşey. Kızım olmadan asla.
Daha sonra sağa doğru fiske hareketiyle seçenek 2 alanına da yine bir kitap ismi yazıyoruz.
Seçenek 2. Metin alanı. Ekleme noktası sonda. Ekrandan Braille girişi. Yön kilitli. Yatay. Ekran karşıda modu. Küçültülmüş. B, E, Y, E. 1 2 3 5 6 nokta. Y, Z, boşluk, beyaz. D, I, Ş. Düşey. Diş. Beyaz diş.
İkinci seçeneğe de bir kitap ismi yazdıktan sonra sağdaki etiketsiz butona tıklayıp ardından tekrar sola doğru fiske yaparak üçüncü seçeneğe de bir kitap ismi yazıyoruz.
Metin alanı. Düzenleniyor. Seçenek 3. Karakter modu. Ekleme noktası sonda. Ekrandan Braille girişi. Yön kilitli. Yatay. Ekran karşıda modu. Küçültülmüş. 6 nokta. Ü, Ç, boşluk, K, I, Z, boşluk, K, K, R, D, Ş. Düşey. 3 kız kardeş.
Tekrar sağa doğru gidip seçilen metin denilen yere tıklayıp soldaki klavye alanına dördüncü bir kitap ismini yazıyoruz.
Metin alanı. Düzenleniyor. Seçenek 4. Karakter modu. Ekleme noktası sonda. Ekrandan Braille girişi. Yön kilitli. Yatay. 6 nokta. A, D, I, D, E. K, I, boş, A, M, A, K. Düşey. Vadideki zambak.
Örnek olarak listemiz için bu kadar seçenek yeterli diye düşünüyorum. Sonra sola doğru gidip bitti seçeneğine tıklayarak listemizi oluşturuyoruz.
Bitti. Düğme.
Ekle. Düğme.
Bitti seçeneğine tıkladıktan sonra uygulamanın ana sayfasında olacağız. Uygulamanın ana sayfasında sağa doğru ilerleyip oluşturduğumuz listeyi bulacağız.
Çark. Başlık. Socials. Düğme. Global Settings. Ne okusam, kızım olmadan asla, beyaz diş, 3 kız kardeş, vadideki zambak. Düğme.
Oluşturduğumuz listenin içerisinde sağa doğru ilerleyip spin buton düğmesine tıklayıp 3 saniye sonra çarkın bize çıkan sonucu söylemesini bekliyoruz.
Spin buton. Düğme. Spin buton.
Beyaz diş.
Yeni bir kura için tekrardan spin butonuna tıklayıp ismi 3 saniye içinde sesli olarak sonucu öğrenebilirsiniz.
Spin buton.
Vadideki zambak.
Siz bu bekleme süresini ve diğer başka ayarları Global Settings menüsünden ayarlayabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, uygulamamızın anlatımı bu kadar. Umarım yaptığım anlatımdan memnun kalmışsınızdır. Bir başka uygulama anlatımında buluşuncaya dek hoşça kalınız.